Evet, otuz Nisan iki bin on dörtte e, Kemalpaşa Ören Limoncuk mevkiindeyiz.
Evet.
Şimdi Necdet e, üreticimiz, rekor gelişim kullanan üreticimiz Necdet Öztabak abimizle beraberiz. Şimdi Necdet abi, sizin biraz önce kiraz bahçenizi gezdik. Şahane e, kirazlarınızı gördük. Ama geçerken bu ağacı gördüm ben. Zeytin, bazı zeytin ağaçlarınızın kuruduğunu, onlara da verdiğinizi söylediniz, rekor gelişimi uyguladığınızı söylediniz.
Hepsini uyguladım bu sene.
Ve geçerken ağacı da gördük ve çekmek istedik. Şimdi Necdet abi, şu zeytin ağacı nereden baksanız bayağı bir yaşı var.
Var.
Ve bu ağaç e, şimdiden de görüldüğü gibi önceden tamamen kel bir ağaçtı herhalde, değil mi bu?
Kuruyordu neredeyse bu.
Yani şimdi şuradan baktığım zaman ben
Çok çok dalları kuruyordu ama bakın kupkuruydu bu.
şu dal kuru muydu değil miydi abi?
Bu sene filizleri başlamış.
Şu an filizleri göstermek istiyorum. Şu filizlere bakar mısınız?
Evet.
Yani
Fi, fi, filizleri gösterdi bu.
peki daha önceki yıllarda bu kurumuş ağaçtan filiz çıktığını gördünüz mü hiç abi?
Bu filiz de yoktu, meyve de yoktu bunda. üç yıldır ben meyve alamıyordum.
Hiçbir şey yoktu. Düşün. E, şu an böyle baktığımda tomurcuklanmaları gösterebilirim.
Başladı, doldurdu tomurcuklanmalar.
Tomurcuklanmaları gösterebilirim. Aynen.
Evet.
Tomurcuklanmalar var ve yukarılarda şahane filizlemeler var.
Var. Dolu zaten bak.
Acayip filizlemeler ve kupkuru çıplak sizin kesmeniz gereken şu kuru dallardan bile yeni filizlerini çıkartmış, kendini tazelemeye gidiyor.
Bak. Tabii bu şurası kupkuruydu zaten gözüküyor. Ama filizler patlatmış vaziyette.
Aynen. Yani bak, ve hatta bazılarında tomurcuklar da var.
Çok güzel patlatmış. Evet.
Bazen tomurcuklar da var ve gövdede de gövdeden de çıkan filizleri.
Geliyor yani.
Şöyle Necdet abi size rica etsem şunu, yani
Gö gövdede bu taptaze mesela bir filiz. Yine bu öyle.
yani ağacı ağacı yenilediğini söyleyebiliriz değil mi?
Yeşilliğinden şeyinden belli oluyor.
Yani ağaç kendi kendini yeniliyor yani.
Ö öyle gözüküyor, evet.
Şimdi rekor gelişimi zeytinlerinde kullanan üreticilerimizin hepsi bu e, kurumuş dallardan tekrardan filiz çıktığını gördükleri zaman şaşırıyorlar.
Yeniliyor gözüküyor.
Hayatlarında ilk defa gördüklerini söylüyorlar.
Doğru. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Cemil abi hoş geldin.
Vallahi e, ağacın güzel olmuş. Yani kendini tazeliyor Necdet abi.
Öyle gözüküyor, evet. Filizleri patlatıyor.
E, rekor gelişimi bunu uyguladın ve tekrardan filizlenip de canlandığını görünce e, bir kez daha bize hak verdin mi Necdet abi?
Vallahi keyfim yerine geldi diyebilirim. Çünkü ben bu ağacı neredeyse kesip çıkartacaktım yani.
Tamam. Şimdi artık ağacı kurtardık.
Bakın yani bundan meyve alacağımızı yüzde yüz eminim yani.
Önümüzdeki sene de bunun meyvesini yersiniz. Tamam. Teşekkürler Necdet abi.